Altın fiyatları, küresel piyasalarda jeopolitik riskler ve enflasyon verileriyle dalgalanıyor. ABD ve Avrupa Merkez Bankalarının politika jestleri güvenli liman talebini etkiliyor. Kısa vadede dolar güçlenince altın baskılanırken kriz dönemlerinde değer kazancı sürüyor. Çin ve Hindistan gibi büyük talep bölgeleri talebi dengeliyor. Uzun vadede faiz oranları ve negatif reel getiriler altın için temel belirleyiciler arasında. Ons altın 2026 yılında olası fiyatı. Analist görüşleri, kısa sunum. Amaç 2026 için ons altın fiyatı konusunda analist görüşlerini özetlemek. Temel görünüm. Çoğu analist enflasyon baskıları, para politikaları ve finansal kırılganlıklar doğrultusunda altın fiyatlarında dalgalanma bekliyor. Uzun vadede küresel ekonomik belirsizlikler ve reel getirilerin negatif kalması durumunda altına talep potansiyeli korunabilir. Bullish, iyimser görüşler. Uzun dönem enflasyonist baskılar sürerse altın güvenli liman olarak cazibesini korur. Jeopolitik riskler arttığında talep artışı görülebilir. Düşük reel getiriler altın cazibesini güçlendirebilir. Neutral, nötr görüşler. Kısa orta vadede dolar güçlenmesi veya güç kaybetmesi gibi değişkenler fiyatı dengeleyebilir. Enflasyon ve büyüme görünümündeki belirsizlikler arasında karışık sinyaller var. Bearish, kötümser görüşler. Ağır faiz artırımları ve güçlü dolar altını baskılayabilir. Piyasal risk iştahı yükseldiğinde riskli varlıklara kayış altını geri planda bırakabilir. Öne çıkan göstergeler, enflasyon verileri ve merkez bankaları kararları fiyatlama yönünü belirler. Dolar endeksi, güçlenme veya zayıflama altın fiyatını doğrudan etkiler. ETF ve ETF akışları yatırımcı ilgisini yansıtır. Altın piyasa teknikleri, destek 3450 dolar, direnç 3780 dolar seviyeleri kısa vadeli hareketleri öngörebilir. Sonuç, özet, 2026 için net bir yön belirtmek zor. Belirsizlik yüksek olmasına karşın Goldman Sachs, Fed'in itibarı zarar görür ve yatırımcılar tahvillerden sadece küçük bir kısmını altına kaydırırsa, altının ons fiyatının neredeyse 5000 dolara kadar yükselebileceğini açıkladı. Uzun vadede enflasyon ve politika beklentileri belirleyici olacak. Kısa vadede dalgalanmalar muhtemel. Risk yönetimi için çeşitlendirme önemlidir.